İsmim Zekai Ak. Şu anda merkez ofiste proses ve üründen sorumlu kalite güvence yöneticisi olarak çalışıyorum. 2010 yılında Afyon Malt Fabrikası'nda çalışmaya başladım. Sonrasında da Ankara Bira Fabrikası'nda bir dönem görev aldım. Son bir yıldır da merkez ofiste görevliyim. Degüstatör, özellikle biracılık degüstatörlüğü özelinde bizim için birayı tamamen duyusal yöntemlerle kontrol eden kişi. Bu işleme de zaten degüstasyon işlemi diyoruz. Degüstatör. Degüstasyon yapılan işlemin adı, degüstatör işlemi yapan kişi. Degüstasyon Fransızca kökenli bir kelime. Dolayısıyla karışıklık yaratması gayet normal. Farklı telaffuzları da olabiliyor. Türkçe bir isim vermek istersek duyusal değerlendirme uzmanı diyebiliriz. Bira degüstatörü oldum diyebilmek için öncelikle zaten bir uluslararası kabul görmüş bir firmadan, bu konuyla ilgili tecrübeli bir yerden eğitim almanız gerekiyor ve bu sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Tabii bu yeterli olmuyor bizim için. Her ay bu firma tarafından bize gönderilen 10 adet farklı numuneyi içerisinde ne olduğunu bilmeden tadım yaparak bireysel olarak tahminlerimizi bu sisteme iletiyoruz. Ve bu sistemde dünya genelinde bu firmayla çalışan tüm degüstatörler içerisindeki seviyemizi, aynı zamanda da Anadolu Efes içerisindeki seviyemizi görebiliyoruz. Sadece eğitim ve sınav aşamasında yaklaşık 200 numune zaten test yapmış olmanız gerekiyor. Yıl içerisinde her ay yaptığınız kontrol testlerini de sayarsak toplamda 400-450 adet her yıl tekrarlamanız gereken testler var. Farklı yöntemleri öğreniyorsunuz. Hayatınızda daha hiç olmamış, gırtlağınızda tutma gibi, işte burnunuzda kokuyu sabitleme gibi. Onu beyninize kazımanız gerekiyor artık, kodlamanız gerekiyor. Dolayısıyla zorlayıcı, hem fiziksel olarak hem de beyninizi de zorlayan bir eğitim. Tabii bunu tekrar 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 yaptıkça gelişiyorsunuz, alışıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Bir gün içinde tadım için genellikle 1,5-2 saatimizi ayırıyoruz. Çünkü numuneden numuneye geçerken bir miktar dinlenmeniz de gerekiyor. Tadım öncesinde böyle çok zorlayıcı şeyler tüketmemeniz gerekiyor. Yiyecek ve içecek anlamında. Hatta aslında aç olmak gerekiyor. Dilinizde bir miktar böyle baharat kalmaması lazım. Hatta tadımın olduğu günlerde parfüm kullanamazsınız. Zaten hayatınızdan çıkarıyorsunuz bir süre sonra. İşin zorluklarından bir tanesi de bu. Degüstasyon denince akla ilk tadım geliyor ve böyle tanımlanıyor zaten ama aslında degüstasyon temelinde 3 tane ana kontrol var. 1 gözle kontrol, 2 koku kontrolü, 3 tat kontrolü.
Sanki koku ve tat çok daha önemliymiş ve yani ilk bakılması gereken şeyler onlarmış gibi algılanabiliyor. Ama bizim için bir o kadar önemli olan renk, köpük miktarı ve bardağa koyduğundaki duruş var. O verdiği hissiyat bizim için çok çok önemli. Bardağın oldukça temiz, kalıntısız olması gerekiyor. Aynı zamanda şeffaf ve bize rengi çok iyi gösteren bir bardak olması gerekiyor. Günlük yaptığımız degüstasyonlarda buna dikkat ediyoruz. Bir de kör degüstasyon dediğimiz bir yöntem var. Kendimizi geliştirmek için kullandığımız bir yöntem aslında bu. Burada siyah içini göstermeyen, hatta ürünü hiç göstermeyen, üstten baktığınızda da göstermeyen bardaklar kullanıyoruz. Buradaki amaç içerisinde ne olduğunu bilmeden o ürünü ya da malzemeyi tahmin etmek. Bu işi sürdürürken hobi olarak çok böyle istediğim tiyatro eğitimine başlamıştım. Uzun zamandır da tiyatro eğitimi alıyorum. Aslında bir noktada bağdaştırabiliyorum ikisini. Çünkü belirli bir disiplinle ilerlemeniz gerekiyor ve hayatınızda yaptıklarınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl tiyatroda rolü ezberleyip karakter seçimi, karakter hazırlığı yapıyorsanız burada da o ürünleri tek tek ezberlemeniz, kafanızda kodlamanız ve o karakteristiğe alışmanız gerekiyor. Artı bir dinlendirme tekniğiyle aslında gelişimin hala mümkün olduğunu kanıtlamış olduk. Deneme süreçleri başladığında Ankara Bira Fabrikası'nda görevliydim ve çokça denemeye katıldım. Çok heyecanlı bir süreçti tabii ki. Başından itibaren kaynatmanın da olduğu yerde, artık işin mutfağının olduğu yerde gözlemlemek çok çok benim için geliştirici de bir dönemdi. Artı bir dinlendirme tekniğini geliştirme döneminde yaptığımız 138 deneme ve bunun için yapılan 138 bin analiz döneminde fabrikada olmak büyük heyecandı. Görevim gereği zaman içerisinde tarlalarda görev aldım, çiftçileri ziyaret ettim. Bayilerimizi ziyaret ettim. Satış noktalarımızı çokça ziyaret ettim. Oralarda çalıştım. Ve gördüm ki gerçekten bu aile fabrikalara, ofislere, depolara, yani dolaplara dahi sığmıyor. Büyümeye devam ediyor ve büyüdükçe de güzelleşiyor.